Arkadaşlar tekrar ustadan yeni bir yeni bir ustadan değerlendirme ünitesiyle karşınızdayız. Fatih ve ben. Fatih'i de merak ediyorsunuzdur değil mi? Çünkü artık sorularda şey geliyor bazen. Fatih'e de selam söyle. Bu beni sevindiriyor ama Fatih diyor ki ben diyor C I A ajanı gibi adamım. Beni göremeyecekler diyor. Ha görürlerse de diyor bak üzerine diyor ücret isterim. Öyle kolay bir adam değilim diyor. Bizi böyle ortaya salıyor. O yüzden de sizleri öpüyorum ve Ustadan Değerlendirmeler ünitesinde yeni bir soruyla başlıyoruz. Sözü de o C I A arkadaşım Fatih'e teslim ediyorum. Buyur bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bugünkü sorumuz e, Reha Özçendek isimli takipçimizden.
Aha doktor.
E, şöyle sormuş. Hangi pozisyonda sistem ya da hissiyat topun neresine, yani eksen, üst, alt vurulur vesaire. Seni çok seviyorum ve tebrik ediyorum demiş.
Canım benim ya. Fatih ben sana bir şey söyleyeyim mi? Reha Özçendek değil mi?
Evet.
Ankara'dan. Ankara'dan yazıyor. Güzel insan. Abi bak şimdi Reha Özçendek'i tanıdığım için direkt Ankara'ya yolluyorum. Ankara'ya selamlar. Şimdi Dünya Kupalarında da Ankara'ya gidiyoruz. Ee, Mehmet Mehmet Aksoy kardeşimin salonuna gidiyoruz, antrenman yapıyoruz. Bu arada Mehmet Aksoy'a da senin eşliğinde yolluyorum. Tolgahan Keraz'a yolluyorum. Yani bir sürü isim var. Ötekiler Muharrem Peker'i, Hacı Arap Yaman'ı bir sürü bir sürü. Atladıklarımda affetsinler. Reha'cığım, doktorum, sevgili doktorum. Gördünüz mü bak doktor yazıyor arkadaşlar. Bilardo'yu görüyorsunuz değil mi? Ve beyin cerrahı. İnanabiliyor musunuz? Abi övgüyle girdik ama soru soruyu tekrar okuman lazım Fatih'im ya. Şimdi güzel insanlar heyecanlanıyorum.
Hangi Evet.
Yani bir doktorun yazması güzel bir şey abi ya.
Evet.
Evet söyle bakalım.
Hangi pozisyonda sistem ya da hissiyat
Bir gidelim. Hangi pozisyonda sistem, hissiyat? Bir.
topun neresine, yani eksen, üst, alt vurulur
İki.
demiş. Seni seviyorum ve tebrik ediyorum demiş.
Ben de seni seviyorum. Saygıdeğer doktorum. Önünde saygıyla eğiliyorum.
Beni onur ettiği için de teşekkür ederim sana ayrıyetten. Şimdi dedin ki gene öyle bir soru sormuşsun ki doktor. Vallahi yani ee, bütün bilardoyu sormuşsun ya. <laughs> Şimdi ne yapmak lazım doktorum biliyor musun? Ama aslında çok iyi bir yer sordum. Bak şimdi aklıma geldi. Hemen onu gireyim. Birisi yazmış. İsim vermeyeceğim. Sayfa o zaman benim üyelerim iki yüz elli üç yüzdü. Ha canım benim iki yüz elli üç yüzdü. O zamanlar soruları cevaplıyordum gene yani ama o zaman ustadan değerlendirmeler yoktu. Şöyle demiş. Usta sen ne anlatıyorsun ya? Bir tane seri gösteriyorsun. Hatırladın Fatih? Hatırladın değil mi? Usta bir tane seri gösteriyorsun. Ondan sonra hadi yallah güle güle yapıyorsun. Versene on on beş tane seri. Abi gördün mü bak? Niye ustan bir tane seri gösteriyor biliyor musun? Burada da anlatmak istemiyorum aslında kendimi ama kardeşim ben size var ya kaynak oluşturmak istiyorum. Kaynak. Bilardo kaynağı. Ansiklopedi gibi. Bana sen şu anda diyebilirsin arkadaş. Demezler de diyenler diyelim yani. Sen kimsin lan kaynak oluşturur? Abi ben benim. Murat Gökmen'im. Elimden gelen bu kadar kardeşim. Taşın altına ben bu kadar atabiliyorum elini. Sen de at. Çünkü amacım kaynak oluşturmak. Serileri tek tek anlatmam lazım. Gördünüz mü doktoru ne soruyor? Hangi topa eksen, hangi topa üstten, hangi topa sistem? Abi pozisyon pozisyon. Çünkü sizin bu bilardoyu emmenizi istiyorum. Her pozisyondaki bakış açısı farklı. Geçen seriyi anlattım. Bakın dedim ki kırktan önce böyle, kırktan sonra buraya atacak. Kırmızı buraya gelecek. Abi bunu anlatmazsam fabrikasyona bağlarım sizi. Tamam mı? Her on beş tane seri veririm. O zaman böyle bakar kalırsınız. Ötekilerden farkım kalmaz. Abi ben buyum. Devam edeceğim böyle bir bir. Sizi böyle boğacağım. Tamam mı? Kaynak oluşturmak. Adam ondan sonra bir çocuk girsin. Amacım o. Gene söylüyorum. on iki yaşında bir çocuk girsin. Birinci videodan itibaren baksın. Desin ki vay be enteresan ya. Bakar mısınız? Birinci videodan itibaren her şey açıklanmış. Elimden geldiği kadarıyla. Doktorum. Pozisyon pozisyon değişiyor doktorum. İnan karot çözümlerinde ayrı. Topun eksenine, üstüne, serilerde ayrı. Uzun vuruş, uzun kesik vuruş, tık vuruş, darbeli vuruş, sırtlı vuruş, kleps, ıstakanın kıçından tutacaksın, ortasından tutacaksın, bilekten vuracaksın, salacaksın. Abi bu bir dünya ya. Bir okyanustan bahsediyorsun doktorum. Tam doktor sorusu yani. Sistem. Ha şunu diyebilirim. Sistem mi oynayalım yoksa hangi pozisyonda sistem hangi... Abi bir şey söyleyeceğim sana. Ne var biliyor musun doktorum?
Başka ustalar başka yorum yapabilirler. Bu beni ilgilendiriyor mu? İnanın ilgilendirmiyor. Benim yorumuma göre bu Avrupa'daki bütün dünya şampiyonlarıyla yaptığım istişarelere göre insanın içindeki ejderha var ya, en önemli şey ya. Gerçek güç. O ejderha abi. O yüzden de ne, ne çıkıyor Gökmen Usta'nın bu dediğinden dolayı? His. Sistemin hepsini bileceksin Reha doktorun. O sana ne olacak biliyor musun? Aynı senin o doktorlukla ilgili bildiğin ilim var ya. Ama sonuçta sen gene orada kendi inisiyatifini, kendi hislerini, o hastaya koyduğun teşhis, orada sen giriyorsun devreye. Sen girmeden o ilimin faydası yok. Benim de diyeceğim sana ne bak, soruya ne güzel bir cevap verdim ya. İlk önce sen pozisyona teşhisi hissinle koyman lazım. Ondan sonra o sistemle birleştirip en sonunda da ona hisle vurman lazım abi. Hisle. Başka türlü bant çalamazsın. O bantı oradan başka türlü çalamazsın. kırk eksi yirmi iki on sekiz. on sekize atarsan bant çalarım. Çalamazsın abi. Çaldıran his. O ejderha çaldırıyor. Tamam doktorum. Ankara'ya gelirsen ben sana karşılıklı anlatırım. Yalnız bir kahveni içeceğim bak, haberin olsun. Öpüyorum, saygılarımı iletiyorum. Ee, Fatih'ciğim, kardeşim. Ee, doktorumuzdan sonra var mı süremiz? Başka bir soru daha gider mi?
Gider. Bir soru daha alabiliriz.
Tamam kardeşim, söyle bakalım.
Ee, bir başka takipçimiz Efkan Çim şöyle bir soru sormuş. Sağ kollu bir oyuncuyum ve topumun sağına falso vereceğim zaman harika kleps ve tam yanak atış yapabiliyorum.
Evet.
Ancak sol tarafın başarı oranı buna nazaran daha düşük. Kullandığımız kolumuzun tersine falso vermek bir tek bana mı zor geliyor? Sen de bunu yaşadın mı ya da yaşıyor musun demiş.
Oo. Neydi ismi?
Efkan Çim.
Efkan Çim. Efkan Çim. Nereden yazdığını söylememiş değil mi?
Söylememiş. Daha önce de yazmıştı galiba Efkan Çim ama e, hatırlamıyorum.
Ya o zaman bizi takip eden güzellerden bir tanesi.
Evet.
Doğru mu? Efkan Çim. Efkancığım, e, abi ne güzel, gene çok güzel bir soru sormuşsun. Şimdi hani senin bunu, senin bu söylediğini yaşamayan bir bilardocu var mıdır? Bana göre zor. Yok. Herkes yaşıyor. Ben de yaşadım. Çözüm için uğraştım mı? Çözüm için de uğraştım. Abi bu yaratılışla alakalı bir şey. Nasıl biliyor musun?
Bir insanın iki elini kullanmasına ilk önce onu söyleyeyim ben sana. İki insanı, iki elini de kullanma yeteneğine ambidexter deniyor. Usta sen ne diyorsun ya? Kafayı mı yedin? Ambidexter ne ya? Ulan bilardo mu oynuyoruz yoksa sen burada şov mu yapıyorsun? Abi değil yani, sadece söylemeye çalışıyorum. Bak ambidexter neymiş biliyor musunuz? Hem sağ beyni hem sol beyni ikisini de aynı kararda kullanma yeteneği. İlk önce buradan gideyim. Efkan'dı değil mi? Efkan'cığım bak senin eşliğinde buradan gideyim bak.
Efkan'cığım.
Hem sağ beyni hem sol beyni ikisini de aynı kuvvette kullanma yeteneğiymiş. E şimdi bunun biz, usta sen ambidexter deme bana şeyi söyle. Nedir bu? Abi birisi sağlak, birisi de solak. Eskiden biz şey derdik sağlak, salak derdik ama değil yani sağlakmış o bak. Gördün mü? Bak sağlak ve solak. E neymiş istatistik? Efkancığım istatistik şuymuş kardeşim. Dünyanın yüzde doksanı sağlak. Yüzde dokuzu, yüzde dokuzu solak. Yüzde biri de işte bu ambidextermiş abi. Yani iki tarafı kullanma yeteneği. Bu bir öncelik mi? Leonardo da Vinci. Doğru mu telaffuz ettim?
Doğru.
Sonra şey deme Fatih yani yok yanlış yanlış yaptın da. Leonardo da Vinci işte bu ambidexterlerden bir tanesi. Neymiş biliyor musunuz? Abi ikisi, böyle elleriyle boyarmış ikisini birden. Aynı anda yani çok zor. Çok zor. İki tarafına yani e, ben geliştirmeye çalıştım mı kendimi Efkan? İnan Allah seni inandırsın. Gerçekten sonuna kadar. Çünkü gıpta ediyorum öteki bilardoculara. Bakıyorum adam solla, zannedersem Tayfun Taşdemir yanlış olmasın. Solla sıfır altı yüz sıfır yedi yüz oynuyormuş. Acayip bir şey ya. Arkadaşlar şimdi e, bekara kadın boşamak kolay derler ya. Sol elle sıfır altı yüz sıfır yedi yüz oynamak çok zor ya. Bu arada Tayfun tebrik ederim seni kardeşim. Yani zor bir şey. Şimdi sen diyeceksin ki usta sen yaşıyor musun? Yaşamıyor musun diye sordun bana. Ben de şimdi şu anda şunu söyleyebilirim sana. Ben yaşıyorum Efkancığım. Şöyle anlatayım Fatih. Görmesine gerek yok. Yani açılış vuruşu yapıyoruz ya aso. Ben hep şeyden açıyorum. Yani bu benim ne geliyor? Sağdan açıyorum. Sağdan açtığımda başarı oranım Efkan yüzde yüz. Ama soldan açtığımda denedim mi? Denedim. Baktım Murat Naci Çoklu soldan açıyor. Allah Allah dedim. Blomdahl'a baktım soldan açıyor. Bazen. Bazen sağdan açıyor.
Dedim bir de ben soldan açayım. Abi sağdan vurduğum çift turnikeye göre soldan vurduğum çift turnikenin prosentleri değişik. Oyun içinde de yaşıyorum ben bunu. Ama ne yaptım? Bununla da yüzleştim. Tamam dedim kardeşim. Sonra ne yaptım? Aldım bak. Bakın bakın şu iğrençliğe bir bakar mısınız? Bak şimdi beni görüyor mu Fatih? Görüyor. Neyse görmese devam değil. Şimdi bak bak tutamıyorum abi. Ne yaptım bak görüyor musunuz? Bak bak bak. Bak aynı sanki sol kolum yok gibi. İnsan bunu kendine yapıyor biliyor musunuz? Antrenman yapılmalı mı? Efkan, sendeki normal kardeşim. Sen aynı Murat hocan gibi sağ tarafı kullananlardansın. Sağdan çektiğin kleps o yüzden kuvvetli sırt. Sırt, kleps. Soldan çektiğinde bende de başarı oranı az. Ne yapacaksın biliyor musun? Abi sol antrenman yapacaksın. Mesela senin bu sorundan sonra ben de bak şimdi ne yapacağım? Al gördün mü? Sizin de bana faydanız oluyor. Şimdi mesela şu kalıyor. Top, topa şuradan vurmam gerekiyor. Bakın. Buradan vurmam lazım. Soldan girmem lazım. Sıkıntı çekiyorum ya. Bu sefer ne yapıyorum biliyor musun? Sanki böyle şeyler gibi iğrenç hissediyorum kendimi. Böyle tut ıstakayı falan. Çözmem lazım. Yaptım mı bu zamana kadar? Yaptım ama bunun için de zaman lazım Efkan. Günde bak günde en az bir saat belki de sol el antrenmanı yapmak gerekiyor. Sol elle. Sol el antrenmanı. Maalesef e, Murat Hocan da sol elini iyi kullanamayanlardan. Çünkü ben de ambidexter değilim. Yani bir Leonardo da Vinci değilim abi. Var mı yapanlar? Varmış. Baksana yüzde bir yani. Vallahi benim de kafam durdu. Gördün mü Efkan?
sekiz yüz bin kişi yapıyor.
Bak çok az çok az. Çok az hem sağ hem sol beynini aynı kararda kullanıyor abi. Antrenman yapacaksın Efkan. Kendini de şey yapma yani. Usta bende mi var? Herkeste var. Yani o yüz doksanın için, yüzde doksanın içinde ben sana söyleyeyim mi? Kaç tane bilardocu var? Sor git Tayfun Usta'na ne kadar antrenman yapmış sol el antrenmanı. O yüzden Efkan yeter değil mi iki tane soru Fatih?
Yeter bu videoya.
Yeter mi? O zaman eh, arkadaşlar ilk önce Efkan teşekkür ederim sorun için kardeşim. Ondan sonra da şöyle yapalım. Eh, veda edelim. Tekrar bir ustadan değerlendirme ünitesinin sonuna geldik. Sizleri öpüyorum. Sorularınızı sorun. Bak görüyor musunuz? Hemen ustanız cevaplıyor. Size de e, hepinizi de saygıyla, sevgiyle selamlayıp e, sağlıcakla kalmanızı temenni ediyorum. İyi günler diliyorum.
Bilardo'da daha önce hiç denenmemiş, hiçbir yerde bulamayacağınız yepyeni bir konseptle artık yayındayız. İstikamet, yetenek, armoni, psikoloji, sistem, teknik, bilardoya dair ne varsa tecrübeyle yoğrulmuş profesyonel bilardo oyuncularından yeni başlayanlara tavsiyeler eşliğinde yepyeni bir ufka yelken açtık. Bu yolculuğa hep birlikte beraber çıkıyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilir ve çevrenize tavsiye edebilirsiniz.